Hocam, meme kanserinde cerrahi veya koruyucu cerrahi ne demek? Bunu açıklayabilir misiniz?
Memeyi korumak bizim için önemli. Sonuçta meme de bir organ. <laughs> Özellikle kadın psikolojisiyle düşününce biz memenin, memedeki kitleyi temiz cerrahi sınırlarla çıkarmaya çalışıp sağlam meme dokusunu korumaya çalışıyoruz. O yüzden kitleyi ne kadar ufak boyutta tespit edersek o kadar sağlam meme dokusu elimizde kalıyor ve memeyi de korumuş oluyoruz. Yani unutmayalım ki hani meme psikolojik açıdan kadın için önemli bir organ. Şu anda günümüz teknolojisi buna kaydı zaten. Meme koruyucu cerrahiler şeklinde gidiyor. Onkoplastik cerrahiler şeklinde gidiyor. İşte biz memeyi, memedeki kitleyi temiz cerrahi sınırlarla çıkarıp memenin son halini de veriyoruz. Yani estetik kaygılarını da hastanın bu şekilde bastırmış oluyoruz. Güzel sonuçlar doğuyor böylelikle.